Herkese sağlıklı mutlu günler. Sizlere bugün karın ağrısından bahsetmek istiyorum. Karın ağrısı çok önemlidir. Çünkü altında çok önemli olabilecek bazı hastalıklara sebebiyet verir. En sık karşılaştığımız şey mide bölgesi şeydir. Şurada epigastrium dediğimiz karnın üst tarafında olan ağrılardır. Bu genelde mide ile alakalı rahatsızlıkları gösterir. Karnın sağ üst tarafında olanlar safra kesesi veya karaciğerle ilgili rahatsızlıklar da olabilir. Sağ alt taraftaki ağrılar bazen bir apandisitin göstergesidir. Daha alt taraftaki ağrılar jinekolojik sebepler olabilir, idrar yolları rahatsızlıkları olabilir. Biraz daha böyle yan taraflara doğru olan ağrılar böbrek rahatsızlıklarının habercisi bizlere olabilir. Daha böyle bir sol taraftaki ağrılar yine mide ile alakalı olabildiği gibi dalakla da alakalı rahatsızlıklar olabilir. Ve bu gene bu taraf karnımızın orta kısmı ve sırtımıza doğru vuran ağrılar da pankreasla ilgili rahatsızlıkların bizlere habercisi olabilir. En sık karşılaştığımız kanserlerden olan kolon kanseri ve onun arkasından da gelen mide kanserinde de çok sık karşılaştığımız semptomlardan birisi karın ağrısıdır. Hatta kalın bağırsak kanserinde en sık karşılaştığımız belirti bizim için karın ağrısıdır. Demek ki çok önemli olabilecek rahatsızlıklarda da karın ağrısı bu şekilde karşımıza çıkabilmektedir. Bütün bunların yanı sıra kalın bağırsakta kanser dışı sebeplerle de ağrılar olabilir ki en sık karşımıza çıkan sebep irritable bağırsak sendromu diyoruz. Bu genelde kadın hastalarımızda orta yaşta daha çok gördüğümüz ve stresle alakalı olan ağrılardır. Ancak erkeklerde de bazen karşımıza çıkabilir. Yine bütün bunların dışında bağırsaklardaki iltihabi hastalıklar, ülseratif kolit dediğimiz, Crohn dediğimiz veya divertikülit dediğimiz sebeplerden dolayı da karın ağrısı karşımıza çıkmaktadır. Bunların dışında da bazen yansıyan ağrılar olabilir. Örneğin bazen bir kalp rahatsızlığı, hatta kalp krizi bu bölgede böyle karnımızın üst tarafında ağrı şeklinde kendini gösterebilir. Yani yansıyan ağrılarda başka çok önemli hastalıkların da bize belirtisi karın ağrısı şeklinde karşımıza çıkabilir. Bu açıdan karın ağrısı çok önemlidir. Mutlaka doktora gidip altında ne gibi bir rahatsızlık var bunu öğrenmemiz gerekiyor. Hiçbir zaman ihmale gelmez çünkü altından dediğim gibi az önce bazen kanser de çıkabilir. Hatta bazen kalp hastalıklarının yansıyan ağrısı da olabilir. Bu açıdan bu böyle bir durum olduğunda ihmal etmeyelim hiçbir zaman. Hemen doktora gidelim. Hepinize sağlıklı mutlu günler diliyorum.